Kayıt dışı sohbetler başlıyor. Kayıt dışı sohbetlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde yeni mezun gazeteci olmak ve bu süreçte gazeteci olma adaylarının yaşadığı stresi ve mezun olduktan sonra iş alama sürecine dair nasıl bir yol izlenebileceği üzerine sohbet edeceğiz. Konuğum Melek Çelik. Hoş geldin Melek.
Hoş buldum, merhabalar.
Genelde ilk sorum hep böyle gazeteci olmaya nasıl karar verdiniz oluyor. Bu biraz daha hani o kişiyi de bu mesleğe iten motivasyonu anlamak için bir soru. Gazeteci olmaya ve bu bölümü okumaya nasıl karar verdin Melek?
Bu mesleği yapacağım diye bir hayalim yoktu. Öncelikle lise yıllarımda çok farklı bir meslek vardı kafamda. Psikolog olmak istiyordum ama sonrasında ilk olarak eğlenceli bir bölüm seçmek <laughs> istedim. Ne yapabilirim diye bir göz gezdirdim aldığım puandan sonra. Radyo, televizyon ve programcılığını gördüm. Acaba dedim nasıl bir bölümdür diye bir araştırdım. Derslerine baktım. Orada haber toplama ve yazma dersini gördüm. Bir an hoşuma gitti. Kurgu dersi vardı. Ondan sonra o bölümü seçtim. Karabük Üniversitesi'nde ilk olarak öyle o bölümle başladım. Bu bölüm ön lisanstı. 2 yıllık bir bölümdü. Şöyle bu 2 yıllık süreçte zaten ilk yılını sadece üniversitede yüz yüze okuyabildim. Sonra bir pandemi süreci başladı. Ben o zamanlar staj yapma zorunluluğumuz vardı ilk ikinci yılda. Yaz stajımız vardı. Bu stajımı pandemi zamanında çok o zamanlar zorlanmıştım stajyeri de ararken. Zar zor bir Şanlıurfa'da yaşıyorum bu arada. Şanlıurfa'da bir stajyeri buldum. Televizyon kanalında yerel bir kanal. Orada beni haber merkezine verdiler. İlk olarak orada haber merkezinde, bu arada haber yazmayı da okurken çok sevdiğim bir hocam vardı. Onun sayesinde çok güzel öğrendiğimi düşünüyorum. Onun sayesinde sevdim. Stajımı yaptığım zaman da haber merkezinde o zamanlar internet sitesinde benim haber yazmamı söylediler. Ben bir ay boyunca internet sitesinde haber hazırladım. Orada çok hoşuma gitti, çok sevdim. Bu yüzden 2 yıllık sürecimde çok okula gidemediğim için bunu haber yazmayı da çok sevdiğim için DGS yapıp gazetecilik bölümüne geçtim. Daha sonra bunu lisansa tamamlamak istedim. Kastamonu Üniversitesi Gazetecilik bölümüne geçtim. Şu anda son sınıftayım, bitirmek üzereyim.
Ya ben de son sene mesela gazeteci olmaya karar vermiştim ve bir anda gazetecilik bölümünü tercih etmiştim. Böyle sıralamamda hep onlar vardı. Sonra bu bölümü seçtikten sonra okuma ve üniversite süreci keyifliydi. Böyle staj da bizi çok fazla geliştiren bir şey olmuştu, etken olmuştu. Fakat tam böyle mezun olmaya yakınken çok fazla iş başvurusu yapmıştım. Mesela alt katımıza staj yaptığımız yerin TV100 açılmıştı falan. İlk CV'mi daha orası inşaatı yeni bittiğinde götürüp vermiştim. Ve hani iş bulmak ve mezun olmaya yakın bu biraz daha insanda stres ve kaygı da yaratıyor. Aynı zamanda heyecan da tabii, ne yapacağım, nasıl bir gazeteci olacağım gibi düşünceler böyle kafada dönüyor. Peki sen gazetecilik bölümünden mezun olmak üzere bir gazeteci adayı olarak sende nasıl bir heyecan ve kaygı yaratıyor mezun olma düşüncesi?
Şöyle mezuniyet yaklaştıkça içimde hem büyük bir heyecan var hem de çok kaygılıyım. Çünkü ilk olarak hani öğrenci kimliğinden çıkıp doğrudan meslek hayatının içine girmek biraz da beni çok korkutuyor. Hem de girememek, en çok girememek korkutuyor. Onun dışında hani en çok da emeğimin ve mesleğe duyduğum saygının karşılık bulamayacağı konusunda endişeliyim. Düşüncelerim, işte değerlerim, meslek etiğine bağlılığım bir yerde kabul edilecek mi, görecek mi? Bunu bilemiyorum. Bu beni çok korkutuyor. Aynı zamanda ekonomik koşullar da ciddi bir kaygı kaynağı. Şu anda telifli haberler üretiyorum. Bu arada ben mesleği açıkçası ilk okuduğum zamanlardan beri bu kaygıyı yaşadım bu arada. Hani mezuniyet arifesine girmeden de zaten ilk okuduğum sene başlangıcından beri acaba ben bu işi yapabilecek miyim diye çok düşünüyordum. O yüzden başvurmadığım eğitimler kalmadı. Gazetecilik alanında kimler ne yapmış, nasıl ilerlemiş, nasıl gazeteci olmuşlar sürekli bir araştırdım. Onun için şu an başta zaten senin de sayende oldu. Seninle zaten sevgili Songül News Lab Turkey'de karşılaşmıştık. O eğitimden sonra da kendime bir özgüvenim oldu açıkçası. Bana çok şey kattı o eğitimde. Onun dışında deneyim kazanmak için çok uğraştım. Hani bunun karşılığını alamamak açıkçası beni çok korkutuyor.
Gerçekten iş bulma kaygısı insanı çok zorlayan bir şey. Ben mesela telifli haberciliğe çok sonra böyle mezun olduktan 1,5-2 sene sonra falan başladım. Öncesinde bu tarz projeler yeni yeni böyle aslında başlamıştı da diyebilirim. Fakat bu benim hani serbest gazeteciliğe yönelmemi, mesleki şeyimi etkilemişti ama okul döneminde sadece okul gazetesinde böyle 3 sene çalışmıştım. Bir de stajımız vardı, zorunlu stajımız. Ama mesela bu tarz projelere hiç başvurmamıştım. Bilgim de yoktu. O dönemde de yine tek tük oluyormuş galiba ama hani şimdiden aslında buna başlamak, projelere başvurmak, bu ekosistemi görmek de bir açıdan avantaj sağlıyor. Ama bir yandan da bir kurumda çalışma ihtiyacı da var gerçekten. Ben de daha yeni yeni mesela Gündem Fethi ile part-time çalışmaya başladım. Ama bağımsız olmayı seviyorum. Çünkü gerçekten etik anlamdaki kaygılarımızı giderebileceğimiz kurumlar çok fazla yok. O yüzden bu kaygını çok iyi anlıyorum. Umarım bu tarz fırsatlar ve bu tarz kurumlar artar ve hani kendi o etik değerlerimizle örtüşen yerlerde mesleğimizi sürdürme şansımız olur. Ama bu ekosistem içinde biraz zor. Daha çok böyle dijital becerilerimizi, yetkinliklerimizi geliştirmek zorunda kalıyoruz. Peki mezun olduktan sonra iş arama süreci de var. Sen mesela şimdiden başladın aslında o CV'ni gönderme ve iş bulma anlamında network bağlantılar edinmeye çalışıyorsun, çabalıyorsun ve bu iş arama süreciyle ilgili seni ne düşündürüyor en çok? Yani hem kaygıların var mı? Hangi alanlarda endişelisin? Yani ne düşünüyorsun genel olarak?
İş ilanlarını düzenli takip ediyorum. Bunun dışında bağımsız medya kuruluşlarını, işte genç gazetecileri alan açan platformları inceliyorum. Deneyim kazanmak için de sürekli işte dediğim gibi telifli haberler üretiyorum. Onun dışında hani iş arama sürecinde kendimi açıkçası Sürekli bir moral vermeye çalışıyorum ama içimdeki işte bu meslek aşkı olmasa, yani bu mesleği çok sevdiğim için birazcık umut var açıkçası içimde. Bu umudu kaybetmekten korkuyorum. İş arama süreci işte bu şekilde ilerliyor. Birkaç yere CV'mi ilettim ama yanıt alamadım. Şanlıurfa'da bir yerel kanalı en son CV bırakmıştım. Ondan da olumsuz yanıt aldım. Şöyle, onlar da çok ekonomik açıdan zorlandıkları için son anda yeni bir muhabir almaktan vazgeçmişler. Sürekli bir zaten küçülmeye gidiyor yerel kanallar. Onun dışında kendimi direkt zaten üst düzey bir yerde göremiyorum şimdiden. Bu şekilde.
Peki iş arama sürecinde en çok hangi konuda desteğe ihtiyaç duyuyorsun? Mesela geçtiğimiz günlerde bir şey de görmüştüm ben bu arada. Journo bir haber yayınlamıştı. İş başvurularının büyük çoğunluğu, yani yüksek bir ölçüde oranla başvurulara dönüş yapılmıyor. Çok kısıtlı bir oran olumlu ya da olumsuz olduğunda dönüş yapıyor. Bu da mesela motivasyonu kıran bir şey. İş bağlantısına mı, bilgiye mi yoksa daha çok moral veren birine mi ihtiyaç duyuyorsun? İş arama sürecinde seni en çok ne tür destek ihtiyacı tetikliyor?
Açıkçası hepsine ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Şöyle, bilgiye her zaman ihtiyaç var. Çünkü medya çok hızlı bir şekilde sürekli değişiyor. Bağlantı kurmak çok önemli. Çünkü bu meslekte kimin seni gördüğü, kimden öğrenebildiğin hep çok etkili. Ama belki en çok da moral veren birine ihtiyaç duyuyorum aslında. Çünkü bu yolda iş arama süreci zaten çok kaygılı bir zaman dilimi olduğu için bu zamanda yalnız hissetmek en büyük motivasyon kırıcı olabiliyor. Onun dışında hani olumlu olumsuz yanıtlar, hani olumsuz da olsa bunun yanıtını almak isterim açıkçası, hani destekleyici bir şekilde. Onun için yani birinin devam et işte bu iş sende demesi bile insana güç veriyor açıkçası.
Kesinlikle motivasyon çok önemli bir etken. Ya ben de mesela ilk mezun olduğum dönemde iş arama süreci çok stresliydi. Buradan çıktım, İstanbul'a otostopla taşındım, iş bulmaya çalıştım falan. Orada olmam gerekiyordu. Buldum, 2 ay çalıştım. Sonrasında böyle mobbing, motivasyon kaybına yol açmıştı. Sektörden soğuyup böyle mesleği bırakmıştım. 6 ay kadar böyle figüranlık yapmıştım. Sonra tekrar böyle baktım, kendi mesleğimdeki sorunlar daha cezbedici gelmişti ve kendi mesleğimdeki sorunları tercih etmiştim. Ve sonrasında bu telifli habercilik imkanları, veri gazeteciliği, Gazeteciler Cemiyeti'nin mesela onunla böyle serbest gazeteciliğe başlamıştım ve motivasyonumu yavaş yavaş telifli haber yaptıkça, hibe desteklerine başvurdukça geri kazanmaya başlamıştım. Yani bir şekilde bu meslekte motivasyonumuzu kaybediyoruz bütünüyle ve sonra tekrar kazanmak zorunda kalıyoruz. Böyle bir kırılma noktaları da olabiliyor. Motivasyon kaybettiğimizde de aslında kendimizi bunun bir son olmadığını hatırlatmamız gerekebiliyor. Ama motivasyon gerçekten çok önemli. Peki seni motive eden şeyler bu meslekte neler? Mesela bir haber yapma hayali mi? Bir gazetede çalışmak mı? Yoksa sesini duyurmak mı? Veyahut da başkalarının sesi olmak mı?
Beni en çok motive eden şey birinin de olsa hani hayatına dokunan bir haberi yapabilmek veya işte bir yanlışı ortaya çıkarmak, işte bir sesi duyurmak ya da işte göz ardı edilen bir konuyu hani görünür kılabilmek beni açıkçası diri tutuyor. Yani elbette bir gazetede çalışmak, profesyonel bir ekip içinde olmak tabii ki hayalim ama en temelde işte sesimi duyurabilmek değil de başkalarının sesi olabilmek istiyorum.
Ya bunlar gerçekten çok kıymetli. Özellikle birilerinin sesi olmak, yaptığın haberle etki yaratabilmek insanı en çok motive eden şeylerden biri. Çünkü zaten mesleğimiz kamu yararı güden bir meslek. Etik değerlere sıkı sıkıya bağlı olması gerekiyor. Ama maalesef ki günümüzde her zaman bu tarz örneklere rastlayamıyoruz. Nefret söylemi, ayrımcı dil, etik olmayan habercilik, arka planda dönen sorunlar, sektörel sıkıntılar. Bunlar da biraz bazen göz korkutucu olabiliyor. Yani bunun dışında yine de motivasyonu sağlıyor. Yani yaptığın işin bir yerlere dokunduğunu bilmek ya da bazı hayatlarda olumlu bir etki yarattığını görebilmek gerçekten en temel motivasyonumuz. Yani bizim için o sonuç da çok kıymetli. Bazen sonuca ulaşmasa da, bir çözümü olmasa bile onun sorununu dile getirebilmek çok değerli. Peki yeni mezun biri olarak yani gazetecilikte sence ne kolay ne zor görünüyor? Yani seni ne zorlayacak ya da ne daha kolayca üstesinden gelebileceğin bir şey gibi ve sektöre dair seni şaşırtan şeyler oldu mu? Bu meslekte, bu sektörde ne seni daha çok şaşırtıyor?
Kolay olan aslında bu işi gerçekten sevip tutkuyla çalışmak. Çünkü sevdiğin bir işi yapıyorsan zamanın nasıl geçtiğini aslında anlayamıyorsun. Ama zor olan yani meslekle ilgili ideallerle gerçekler arasındaki fark aslında. Sahada çalışmakla bizim okulda öğrendiğimiz gazetecilik arasında aslında büyük bir uçurum var. En çok da aslında habere değil de işte görünürlüğe odaklanılan medya düzeni beni aslında çok şaşırtıyor. Yani kaliteli işlerin değil, hızlı ve sansasyonel içeriklerin daha çok ilgi gördüğü bir ortamda ayakta kalmak aslında çaba gerektiriyor. Bunlar beni şaşırtıyor açıkçası.
Genel anlamda ana akımda daha yaygın bir durum ne yazık ki. Ama ben yeni yeni mesela Fine gibi, Kapsül Bülten gibi, Aposto gibi böyle bazı alternatif mecraların da artık bunun önüne geçebildiğini düşünmeye başladım. Çünkü niş bir kitle var. Gerçekten nitelikli haberler okumak isteyen bir kitle de var. Esasında bunu hedeflediğimizde niş bir alanla abonelik sistemleri, yeni nesil çözümler, onun dışında hibeler tek başına yeterli değil tabii. Onun sürdürülebilirliği için mutlaka bir okur kitlesi edinip fon şeyine geçmek gerek. Yani fondan çıkıp abonelik ve okur kitlesini elinde tutabileceğin bir alana dönüşmek gerekiyor ya da bazen reklam işbirlikleri. Ama niş bir alanla nitelikli işler de yeni yeni yapılabilmeye başladı gibi. Bu biraz daha zor olan tabii, hani kolay olan yöntem dediğin gibi sansasyonel ve niteliksiz, içi boş haberler ya da dezenformasyon çok büyük bir sorun. Bunlar ne yazık ki sektörü etkiliyor. Bir de şeyi sormak istiyorum. Mesela ben mezun olduğumda şunu çok yaşamıştım. Gazeteci dediğin yırtık olmalı ya da yaşça bizden büyük böyle gazeteciliğin duayeni dediğimiz isimlerin de bu mesleği yıllarca yapıp sonrasında aman ya bu meslek yapılır mı, boş ver, gazeteci olma, bırak filan dedikleri de çok tanık olduğumuz şeyler. Seni böyle rahatsız eden, motivasyonunu kıran bu kalıplar var mı? Bunlarla nasıl baş ediyorsun? Aslında baş etmek zor da oluyor bazen ama o kalıplara, o şeylere karşı direnç gösterip bu meslekte kalmaya çalışıyoruz. Ama bu da büyük bir başarı aslında, kendimizi de kutlamamız gerekiyor. Sen bu tarz söylemlere tanık olmaya başladın mı?
Evet, hatta bu mesleği okumadan, hani bu mesleğin eğitimini almadan alaylı bir şekilde yıllardır çalışan, çalıştığı kurumdan daha az kazandığı için aynı zamanda farklı ajanslara da haber gönderen biriydi. Onunla da şöyle tanıştık. Kastamonu'da okurken böyle gönüllü staj yapabilir miyim işte. Üniversite 2. sınıftaydım o zaman. Onun araştırmasına girmiştim. Bir tane yerel YouTube kanalı olan bir gazeteye gittim. Biri vardı işte alaylı. Onun ilk olarak onunla görüştüm. Kendisi içeri girdiğim gibi hani o kadar çok büyük bir şeyle, heyecanla girmiştim ki içeriye. İlk 5 dakikasında zaten o heyecanımı aldı. Hatta ben bir sene bu meslekle ilgili hiçbir şey yapmadım. O kadar telifli haberler üretirken çok mutlu olmama rağmen bir tane bile haber yapmamıştım o zaman. Kendisi bana şu cümleyi kurdu. Ben yıllardır çalışıyorum. Bu kadar çevrem vardı. Ben o yüzden bu mesleğin ekmeğini yiyebildim. Neden hemşirelik okumadınız? Neden sağlık kurumlarında çalışmak varken neden bu meslekte sürünesin ki? Daha 2. sınıftasın zaten, bırakabilirsin gibi cümlelerini aşırı sinirlenmiştim. Benim de bütün motivasyonumu almıştı. O zamanlarda çok toydum. Bana şu an söylese aşırı hani o sinirlenmemi ona çok sert bir şekilde aslında ifade edebilirdim ama o zaman <laughs> çok toy olduğum için açıkçası öyle kalmıştı. Ben kendimi çok kötü hissetmiştim ve geri çekilmiştim bu meslekten açıkçası. Hatta bu aralar meslekte işte 10. yılını tamamlayan, işte 15. yılına yaklaşan işte bu meslekte çalışan insanlarla konuşmaya çalışıyorum. İşte LinkedIn'dan ulaşmaya çalışıyorum. Nasıl geldiniz buralara diye hani bir ön ayak olsun diye, hani merak ettiğimden ben nasıl ilerleyebilirim, ben de onlar gibi nasıl bu kadar bu süreçte işte neler yapabilirim diye. Ya bana neler yapabileceğimden çok şey dediklerinde çok kötü hissediyorum. İşte tanıdığın varsa çok hızlı ilerlersin. Bu cümleyi duymak açıkçası beni çok üzüyor. <laughs>
Ya özellikle yerel basında ne yazık ki bu tarz tipleri çok görüyoruz. Alaylı ve hani mesleğin her türlü yırtıklığını, kurnazlığını biliyor ama meslek etiğine dair zerre kadar bilgisi yok. Motivasyon desen motivasyon kırıcı ve hani bu tarz kalıplarla aslında insanı meslekten soğutuyorlar ama bunun aslında kırılabileceğini de görmüş oluyoruz. Hani ben mesela gazeteci yırtık olmalı kalıplarıyla çok böyle sinirlenerek baş etmek zorunda kalmıştım ama hiç de düşündükleri gibi böyle o sabit bir yöntemle aslında bu mesleği sürdürmüyoruz. Sürdürmemiz gerekmiyor. Çünkü çok fazla yol var, çok fazla yöntem var. Dijital dünya aslında bizim yaptığımız işi sergilememiz için bir avantaj ve zaten en büyük network'ü de internet üzerinden dijital dünyada elde edebiliyoruz aslında. Ama bu kalıplar o kadar şey ki bizi gerçekten böyle alıp duvardan duvara çarpıyor. Yani çarpmaya çalışıyor. Biz o duvarlara çarpmadan bu mesleği sürdürmeye devam edeceğiz eminim. Sen de hani bu motivasyonunu kaybetmemeni diliyorum ve son olarak neler söylemek istiyorsun?
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mezuniyet arifesinde olmak, bir yandan hayal kurmak, bir yandan gerçeklerle yüzleşmek demek aslında. Ama ne olursa olsun bu mesleğe inancımı kaybetmeden ilerlemek istiyorum. Umarım 5 sene sonra bu mesleğimi devam ettirebiliyor olurum İnşallah. Bu kadar. <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim katılım için Melek. Güzel bir podcast oldu. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim sevgili Songül.